Tamam Büşra. He?
Çok güzel.
Günaydın. Sabah 8:34 ki zengin olacağız. İnanıyor musun?
İnanıyorum.
Bok olacağız.
<laughs>
Git bu yere getir. Seni mesela burayı editlerken 50 kere düşürebilirim. 50 kere.
He.
Ha tamam. Ha ha ha. Ama işte esnaf olmanın kuralı bu. Şimdi müşteri geldi ya.
Konuş artık.
İnsana ayıkırsın zaten. Baktın AK Partili ya, sen de AK Partili olacaksın.
Onlar CHP ise,
CHP'li ise tabii canım. En büyük sol Atatürkçü sensin.
onlar deliyse biz göt deliyiz.
He, göt deliği.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.